Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbet.
Evet arkadaşlar, favelada rekabet atıyoruz.
Abi H D Selin geldi. Hadi bakayım H D Selin. Selin. Neyse.
H D Selin mi? Ben senin en iyi değilsin.
Kanka kapıya bir bomba attı lan onların kapıya. Onların kapı kapı girdi mi?
Girdi girdi.
Ya abi vuramadım ya.
Kanka. Oğlum adam.
Kısa var kısa.
Lan ne oluyor? Adam bana sıkıyor. Vurdum birilerini de bir adamlar bana sıkıyordu. Değişik bir şey oldu.
Nerede lan?
Kendi bası.
Ben ben aşağı bakıyorum.
Savunmada kesinlikle el vermememiz lazım. Dikkat edin.
Tamam tamam. Aslanlar gidiyor aslanlar.
Aynen.
Ben buradayım be bende. Ve zaten bana bakıyor şu an.
Oğlum altı canım var lan.
Sen site'da kalk kalksan altı canı olsa bile site'da ölmezsin.
Tam tam mesela.
Geldi lan, kapı girdi. Kapı girdi Ufuk. Öbür taraftan çıktı Mahmut. Gri gri Ufuk Ufuk gri.
Tamam tamam. Mahmut'un üstüne rush. Vurdun mu Mahmut'u? A site mi gidiyor?
Gri. Gri değil adam bilmiyorum.
Bayağı vurdum Ufuk, bayağı vurdum. Yani can da az vurdu.
Tamam sessiz. Tamam sessiz olun şu an.
Bomba kuruldu.
Helal.
Ya direkt hızlı döndüm çünkü hiç adamın elinde sniper var. Onun için Ahmet'im sen de dikkatli ol, alalım biz şu maçı ya.
Bomba imha edildi.
Aslanlar geliyor aslanlar.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
O ne lan?
Olmaz
Ambulans geliyor.
Kanka duman oluyor buraya.
Ambulans geliyor, ambulans.
<laughs> Ya kardeşim ne yapıyorsun çiçeğim sen ne yapıyorsun? Kim bu? Bunun ismi ne? Ya senin gözünü yanayım dur ya. Allah Allah. Kanka mavide mavi Ahmet bomba atmasın, mavi bomba satsana.
Attım attım onu.
Ha tamam.
Kapı girdi, kapı girdi.
Öldü kapı.
Ya şu adam şimdi benim burada zıplamayacağım için. Beyler kapıya sıkmaktan artık vazgeçin, boş verin.
Kanka yiyor ama.
Hangi yese bile boş ver. Gerek yok. Siz de yersiniz, o kötü olur.
Tamam.
Ya oğlum canlar on ya.
Aynen öyle.
Tamam kanka. Bırak geri geri çekin. Mahmut hiç Ahmet hiç girme, gel geri. Ya adamlar pusucu yani, yapacak bir şey yok. Şu an biri bana bir sniper, dikkat edin alt gelmesin de. Onlarla uğraşamayacağım ben.
Alt bende. Bakmıyorum abi.
Bir dahakine sniper alacağım ben. Nerede?
Adam üç buçukta. Öldü herhalde.
Bu ke bilmiyorum.
Hoppa.
Zula kazandı.
Helal be Ahmet. Ya sen e-sporcu musun?
Selam ki babuşke.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum hep A'ya yakın düşüyorum.
Senin düşündüğüm gibi. Reis.
<laughs> Aynen. Kız olduğunu hemen belli etti değil mi?
Oo be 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 hepsi be. Beyler hepsi be. Beyler iki vurdum daha var. İki kişi daha var. Mahmut altta in de baksana bir merdivene.
Ben
Bak hemen babam merdivene. Merdiven kankam şey şey. Asma merdivene. Sağdan bak, sağa git. Hadi geçiyor bak, aşağı indi bak. Lan. Kankam şunu at. Değiştirme bile şu şeylerini. Oradan seni vurursan çık oradan. <laughs> Allah Allah.
Alt gelen gibi duymadım ben ha.
Hadi bakayım. İyi yediler benden ama ya.
kim bu? Peştiyse ne yapıyorsun? Peştiyse.
KaportaCeren. Oy. KaportaCeren bayağı yedirttirdi adamlara.
Lan bekle oğlum ya. Ben gireceğim.
Girme girme, hayır.
Alırım lan bence bunları.
Tamam bizimki girdi, sen de gir, sağda adam. Sağ. Birinci mavi. Birinci mavi de.
Birinci mavi nere anasını?
Oğlum bizim adam oradan geldi. Sen bizim adama ne bakıyorsun? Merdiven de adam. Bizim adam oradan geldi.
Zula kazandı.
Sen hala oraya bakıyorsun ya.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum birinci mavi orada değil ki oğlum. Birinci mavi şura lan.
Ya kankam sen oradasın, gözünü seveyim. Ta şeydeki birinci mavi olabilir mi sence? Bizim base'deki birinci mavi. Onların orada olduğu için ben sana sana göre dedim birinci mavi.
Beyler adamlar at at. Geçiyor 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 geçiyor. Gri var. Alt çıktı. Alt öldü. Mavisinde. Kendi mavi.
Hadi be, direkt kafa yedim. Kendi mavi aynen.
Çıksana oradan Ahmet biraz.
Kenara saklandı Ufuk, sık. Orada değil mi? Sola saklandı. Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Her filmde olmaz mutlu son. Fenerbahçe.
Fenerbahçe mi? Kanka onu da mı çaldın ya?
Girdi girdi.
O sizi alamaz ya. Ben size güveniyorum.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Her filmde olmaz mutlu son. Fenerbahçe.
Kankam tut. Gir kankam. Adam gri de bu.
Nerede?
Bıç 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 atın. Bıç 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 bıç. Hayır.
Nerede lan adam? Eee.
Lan ben atıyorum.
Oğlum.
Zula kazandı.
Adam arkamdaymış. Gittim ben öldüm anasını.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka bak, intikamın, intikamın alındı kankam.
Allah razı olsun.
Bloklama arkadaşım beni. Girerse girdi deyin.
Ya. Ah. Kankam alt bir geliyor, alt bir geliyor, alt bir geliyor.
Girdi girdi.
Alt, atla vursan hemen. Atla vuruyorsun. Atla oraya işte. Geçti. Tamam.
Nerede oğlum bu adam? Lan oğlum nereye gidiyor lan?
Ne yapıyorsun Ahmet?
Lan oğlum mal mı lan bu adam?
Allah'ım yarabbim. Sağında ben...
<laughs> Ağzına sıçayım, bu ne ya?
O da öldü.
Ne oldu lan orada?
Lan Ahmet.
Bomba kuruldu.
Adam B kurdu. Koş koş koş. Kanka B oradan koş. Koş.
KaportaCeren.
Kaporta Ceren. Git git git. Mahmut devam et. Sol bak, sağa bak. Tamam koş Mahmut. Koş koş koş. Koş. Koş bak oraya.
Of Allah'ım ya. Abi o, o vuruşu nasıl yaptın abi?
Nasıl vurdum ama ince.
Bana söyler misin abi?
İnce nasıl vurdum?
<laughs> Ahmet'im
KaportaCeren ya.
Bomba imha edildi.
sen var ya. Ahmet'im ben merdivende çaresizliğini görmen lazım.
Zula kazandı.
Adam
Aynen.
Ne oldu?
bir yukarı gidiyor bir aşağı gidiyor. Adam çok saçmalıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Bir yukarı bir aşağı gittiği için sis var bir de. Sis olduğu için görünmüyordu abi.
Lan ne yapıyor bu? Lan ne yapıyor bu ya?
Anasını satayım, bir oraya sıkıyorum bir oraya sıkıyorum.
Adam bir sağa bir sola gidiyor.
Terledim lan, yemin ediyorum valla tek o pozisyonda. Bu ne oğlum?
A kapı yok.
İki öldü. Ananın oha adam ta en geride yuh. Oho adamlar base'de pusuyor kanka. Ya uğraştığımız adamlara bak işte ya.
Aman oğlum şu an hiç rahat değilim ya.
Gir gir.
Uf.
Adam ta en aşağıda. Şey Mahmut sen de raşla Mahmut. Raşla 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 gir kapıdan gir.
Ya oğlum nasıl vurdu benim? Ya sıçarım böyle şeye.
Tamam bir de en arkada sniper. En arkada merdivende.
Nerede? Şurada mı?
Mahmut sen pus kanka buraya. Sen pus pus. Adam şu merdiven var ya bak şu merdiven. Hayır o değil bak.
Şurada.
Aş aha ha aşağıdaki merdiven. Yok. Ha aynen oradaki merdiven.
Tamam.
Üste çıkmış olabilir şimdi.
Aynen üstü çıkmış olabilir. Aşağıda o. Çok güzel vurdu yine.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Keyfimde olmaz son yeşil taşım. Hadi bakayım.
KaportaCeren ona bir oynuyor.
Aynen ha, KaportaCeren beni geçmiş. Vay.
Kaporta Ceren, Kaporta Ceren'i çağıracağım abi ben bir dahaki maçı.
KaportaCeren çok iyi oynuyor. KaportaCeren mi? Kaportacı Eren mi?
Kaporta Ceren'le efsanevi bir maç oldu.
<laughs> KaportaCeren. Mavi de mavi de bu.
Hangi mavi? Ya sen öyle dediğin için giriyorum ha.
En arkada. Aa şurada şurada şurada. Ah öldüm. Ya oğlum niye
Zula kazandı.
Helal be.
hep ben oluyorum ya? KaportaCeren daha iyi oynuyor benden.
KaportaCeren yazsana. Maç sonu ekle yaz kanka. Bu takım çok güzel oldu.
Bombayı kur ve patlat.
KaportaCeren yazdı yani. Sobacı F on altı. Nickler var ya, efsane bir şey ha. Şu an şey girdi. Ha ulan bombayı öldüm be. Biri gri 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 kapının dibine kadar geldi. Allah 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 Allah.
Aa avradını ya.
Kanka o artı beş M P T ile oraya yalama eder var ya bak o kadar net.
Nerede oğlum bu adamlar?
Nasıl ölmedi lan daha? Asma asma aşağı indi adam.
Zula kazandı.
Elinize sağlık.
Öldü zaten ya.
Maçı kazandın.
KaportaCeren.